Misgibiden tek lokmalık çörek otlu kurabiye tarifi. Derince bir kasenin içerisine oda sıcaklığındaki margarinimizi ya da katı yağımızı koyuyoruz. Üzerine yumurta akını, zeytinyağını ya da sıvı yağ hangisini kullanırsanız, şekeri ilave ediyoruz. Unu ekliyoruz. Unun yarısını ekleyin. Sonra yoğururken diğer yarısını ekleyin. Kabartma tozunun yarısını ekleyin. Sirke ilave ediyoruz. Ve tuz ekliyoruz. Elimizle yoğurmaya başlıyoruz. Unun geri kalanını da ilave edip çörek otunu ekliyoruz. Ve yumuşak, ele yapışmayan bir hamur olana kadar iyice yoğuruyoruz. Fındık büyüklüğünde parçalar alıp elimizle şekil veriyoruz ve yağlı kağıt serili fırın tepsisine diziyoruz. Küçük olması şu anlamda önemli. Ağıza dağılan bir kurabiye ve ısırarak değil, lokmalık ağza atılmalı. O yüzden küçük yapmaya özen gösterin. İnanın tadından fark edeceksiniz küçük olmasının önemini. Dizdikten sonra üzerine yumurta sarısı sürüp önceden ısıtılmış 180 derece fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Çok çabuk kızaracaktır. O yüzden fırının başında durun. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz içinse kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.